Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Deir Zor'da ABD üslerine roketli saldırı. Değerli izleyenler, Suriye'nin doğusundaki Deir Zor ilinde ABD güçlerinin konuşlandığı Ömer ve Kuniko gaz sahasının çevresine roket saldırıları düzenlendi. Deir Zor'da İran destekli yabancı terörist grupların varlık gösterdiği bölgelerden ABD güçlerinin konuşlandığı Ömer ve Kuniko gaz sahalarına roket saldırıları yapıldı. Saldırılarda gaz sahasında herhangi bir zayiat olmadı. ABD güçleri roketlerin geldiği yöne topçu ve roket atışı düzenledi. Fırat Nehri'nin doğusunda kalan Deir Zor toprakları ABD destekli terör örgütü YPG-PKK'nın işgalinde, il merkezi ve diğer kırsal bölgelerse Esed rejimi ve İran destekli grupların kontrolünde bulunuyor. Deir Zor'da ABD ile İran destekli terörist grupların varlık gösterdikleri bölgelerse son dönemde sık sık hedef alınıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.